Ben Kutay Soydal, Adel Kalemcilik'te satış sistemleri yöneticisi olarak çalışıyorum. Univera ile olan birlikteliğimiz Eylül 2014'te başladı. Amacımız daha aktif bir şekilde piyasadan siparişlerimizi almak, bunları daha hızlı bir şekilde değerlendirmekti. Projeye başlarken bizim kırtasiye sektöründe özellikle en önemli paya sahip olan bir fuar dönemimiz mevcut. Bu fuar dönemini en hızlı şekilde atlatmayı hedefliyoruz. Zaten Eylül ayında başladığımız projenin son aşaması Mart ayında olacaktı. Çünkü Adel Kalemcilik'in fuarları Mart ayında başlıyor. Projenin bizim için faydasına gelirsek, daha önce offline çalışıyorduk. Adel Kalemcilik fuarları 19 ilde 20 tane düzenliyoruz 3 hafta boyunca. Burada yıllık satışımızın büyük bir kısmını bu fuarlardan elde ediyoruz. Bayilerimizi davet ediyoruz ve bayilerimizle birlikte diğer perakendelerimizi de yaptığımız bir satış pazarlama aktivitesi. Online sisteme geçtiğimiz zaman Univera ile birlikte daha hızlı kararlar almaya başladık. Daha önce offline çalıştığımızda hangi ilde durumun ne olduğunu, hangi müşterilerin geldiğini, buradaki ciroların neler olduğunu hep bir manuel olarak takip ediyorduk. Mailler, telefonlaşmalar. Bunu panorama ile birlikte tamamen kaldırarak online sistem üzerinde anlık takip etmeye başladık. Bu da tabii ki üst yönetim için daha hızlı karar alma, neler yapılabileceğiyle birlikte aksiyon planlarının daha hızlı alınmasını sağladı. İkinci şey olarak raporlara ulaşım daha kolaylaştı. Offline çalıştığımız zaman sadece lokal yerdeki raporları alırken bugün şu anda aynı anda 6 tane ilde düzenlediğimiz bir aktiviteyi hangi ilde olursa kullanalım, merkezden ya da bulunduğumuz ilden istediğimiz raporları alıyor duruma geldik. Bu da bize çok büyük avantajlar sağladı. Panoramanın bizim için diğer bir faydası satış temsilcilerinin verimini arttırdı. Tablet çok daha görsel, çok daha hızlı bir cihaz. Panorama bu şekilde daha görsel ve daha kullanımı kolay olduğu için bizim için çok daha faydalı oldu. İkincisi, eski sistemimiz yine offline kendi içerisinde olduğu için el terminaline müdahalede zorluklar yaşıyorduk. Şu anda her türlü geliştirme, temsilcinin hiçbir şekilde haberi olmadan bile sadece günlük güne başlarken, başlangıç yaparken bile bütün her şey bizim yaptığımız merkezdeki bütün değişiklikleri anında alabiliyor. Bu şekilde bizim için ve onlar için de çok daha kolay ve hızlı bir kullanım oldu. Aynı zamanda müşterilerin bilgilerini tamamen güncellemeleri, müşterilerin bulunduğu yerlerin koordinat atamaları, rutlarını görebilmeleri, rutlarını müdahale etmeleri, yöneticiyle birlikte yapmaları Bu bakımdan da route yönetimi açısından da yine faydalı oldu. Teşekkür ediyorum.